Sevda güneşiyle buluşan ağaç. Sonbaharda çiçek açar bir tanem. Bir tebessüm olur bin derde ilaç. Aşk bakidir, her şey geçer bir tanem. Eser dost meltemi uzaktan önce. Daveti kalp duyar kulaktan önce. Güzellik suyunu dudaktan önce. Gözler içer, gönül içer bir tanem. Muhabbetle gece olmaz, gün batmaz. Uykulara beden yatar, can yatmaz. Sağlam insan söz verince aldatmaz. İhmal eken sitem biçer bir tanem. Şüpheleri hafızadan sil gayrı. İhsanımsın, ilhamımsın bil gayrı. Seviyorsan kanadım ol gel gayrı. Kuş kanatsız nasıl uçar bir tanem. Yağarken üstüme mevsimin karı, armağan et bana sonsuz baharı. Işıkta pervane, çiçekte arı, rüyasını kendi seçer bir tanem.